Merhaba arkadaşlar, ben Yeşim. Ee, sizinle e, hayatımda ilk defa becerebilecek olacak bir şeyi, yani becerebilirsem bir günlük yani dolaş, gezme veya dolaşma gibi vlog çekimi gibi düşünebilirsiniz. Ki zaten pek anlamam ama ilk defa yapıyorum. Burası e, bizim evden çıkan kısım, ya bizim siteden e, çıkan kısım. Şu taraftan ilerlediğimiz zaman da e, şu şekilde şuradan e, devam edersek eğer buradan da parka doğru giriyoruz. Burası bisiklet yolu. Bisiklet yolundan gitmemeyi tercih ederim. Çünkü kendim için cezası var. O yüzden şuradan devam edip normal e, yaya yolundan devam ediyorum. Şu şekilde yaya yolundan çıkmış olacağım. Tabii gerçi e, alt, yani tren, tren raylarının altından bir geçit var. E, oradan geçtikten sonra e, çok güzel bir yere götüreceğim sizi. Tabii zaten e, şuradan görebilirsiniz belli bir kısma kadar, yani burada yaya geçidi, burada da bisiklet geçidi olmak üzere ikiye ayırmışlar. Tabii burası tek tek yön olarak geçiyor. Ya da işte bir şey, nasıl diyeyim, e, sol taraf bisiklet yolu, sağ taraf yaya geçidi. O şekilde zaten belli olmuş yani. Oradan ben de daha yeni fark ettim. Özür dilerim. Ee, tabii size ay sinek. Tabii size Danimarka'dan, e, Kopenhag'dan bir günümü gösteriyorum. İşte dediğim gibi e, sol taraf bisiklet geçidi, sağ taraf yaya geçidi. Burada o kadar güzel bir yeşillik var ki. Yani nasıl diyeyim? Bakın millet nasıl el ele geziyor. Çocuklar top oynuyor. Gerçi sanırım çocuk tek başına oynuyor. Nereden başlayalım? Sağdan mı başlayalım? Soldan gidersek pek bir şey yok. Ama düz gidersek ee, direkt sizi güzel yerlere, doğanın içine götürebilirim. Benimle birlikte doğayı keşfetmeye hazır mısınız? Birlikte keşfedelim doğayı. Sanırım ısırgana benziyor. Yani ben çözemedim. Eğer biliyorsanız e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani ısırgana benziyor gibi. Bilmiyorum ama. Eğer gerçekten ısırgansa toplayabiliriz aslında. Yani herhalde toplayabiliriz. Bilmiyorum.
Bu bir çiçekmiş. Yani ben bunu daha önce başka, yani bu parkın içinde başka bir bölgede gördüm. Çok güzel bir çiçek açıyor. Eğer açtığı bir bölüm varsa bu çiçeği de size gösterebilirim. Çok güzel açıyor ama. Gerçi zaten çalılar, otlar. Evet, şöyle devam edelim. İşte bakın tren de geçiyor. Biz tren raylarının altından geçmiştik az önce. Şuraya bakın. Ne kadar güzel. Yeşillik, doğayla iç içe. Evimin doğaya yakın olmasını çok seviyorum. Çünkü en azından e, her zaman e, temiz nefes, temiz hava almak için e, buraya gelip bu çimlerin, ağaçların kokularını içine çekebiliyorum yani. Şurada bir e, küçük bir şey olacaktı. Akarsu. Şöyle bir patikadan devam ediyoruz. Burada bir e, suyun üstünde bir küçük bir köprü yapmışlar. Tabii şurada su yok ama şu az ileride. E, bir saniye, şuraya geçince gösterebilecek miyim? Pek emin değilim. Çünkü çalılar her tarafı kap, e, kapatmış. Bakar mısınız şu güzelliğe, şu doğanın, şu yeşilliğin, şu canım renklerin güzelliğine. Aa, bunlar ne olabilir acaba? Gerçi pek bitkilerden anlamam. Eğer e, anlıyorsanız bana yorumlarda belirtin. E, kelebeği görebilen oldu mu? Yakalamaya çalışıyorum. Kaçtı. Orada. Şu renklerin, ay sinek. Şu renklerin güzelliğine bakın. Aha. Bir kelebek daha yakaladım. İki kelebek. Kelebeğin ömrü kısa olur derler. Umarım bizim ömrümüz o kadar kısa olmaz. Şuradan devam edelim mi? Gerçi burayı keşfetmemiştim. Ya bu, bu taraflardan devam ettiğimi hatırlıyorum ama bu tarafa girdiğimi hatırlamıyorum. Biraz korkağımdır, kusura bakmayın.
Şey değil miydi bunlar? Ee, bildiğim kadarıyla dilek dilemek için e, neydi bunların ismi? Ben pek bilmiyorum. Biraz cahilim bu konularda. Ama öğrenirim. Keşfede keşfede hepsini öğrenirim yani. Çünkü öğrenmek, keşfetmek, keşfetmek, öğrenmek demektir. O kadar güzel bir güneş var ki. Gözümü güneş alıyor ama ben size güneşi göstermeye çalışıyorum. Şurada bir tepe var. Oraya çıkalım mı? Ne dersiniz? Belki oradan bir manzara yakalarız ya. Hadi gelin çıkalım. Sonra tekrardan yolumuza devam ederiz. Gerçi o tepeye daha çıkmadım. Biraz Yusuf Yusuf olmuşluğum var. <laughs> O zaman önce tepeye çıkalım. Ee, daha sonra şey yaparız. Devam, yolumuza devam ederiz. Keşfimize devam edeceğiz. Yani bir sürü bilmediğim bitki çeşidi var. Eğer bana yorumlarda söyleyebilirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Evet, şimdi tepeye yaklaştık. Herhalde beş metre sonra patikadan çıkmış olurum. İşte e, tepeye vardım. Burada bir tane kaya var. Bayağı da büyük. Yerini oynatayım deseniz e, oynatamazsınız yani. Üstüne çıkabilir miyim ki? Ya düşersem? Eğer e, <laughs> üzerine çıkmamı isterseniz yorum atın. Belki başka bir videoda denerim. Şöyle. Hatta etrafını daire çizerek de göstereyim. Bayağı büyük. Hatta şuraya bir şeyler yazmışlar ama çoğu silindiği için e, okumak biraz imkansız. Ay, şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Doğayı bu kadar o kadar çok seviyorum ki. Ama bir sürü bilmediğim çiçek ismi var.
İşte bakın, e, orada da göl gözüküyor, gölet gözüküyor. Eğer görebiliyorsanız biraz daha yakınlaştırayım. Bakar mısınız şu güzelliğe? İyi ki buraya çıkmışım. Ay. Manzara manzara, çok güzel manzara. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan e, az önceki noktamıza geri döndük. Buradan gitmiştim. Oradan dolaşıp e, tepeye çıkmıştım. Oh, yoruldum. Şimdi yolumuza devam edelim. Hava sıcak ama serin. Şimdi burası gölge tabii, ağaçların altı. Gölge olmaz mı? Olur. Hem serin hem gölge hem de çok sıcak. Ee, bakın e, eğer görebiliyorsanız şuradan bir e, su akıntısı var. Ee, sağa doğru gidiyor. Evet. Sağa doğru devam ediyor. Biz yolumuza devam edelim. İşte buradan da tekrardan e, size yukarıdan gösterdiğim e, gölet. Çok geniş bir gölet. Yani şu an e, bir yerden görünebilir aslında. Şuradan, evet, görebiliyor musunuz? Bakın güneşin yansıması ne kadar güzel. Böyle bir, yani böyle bir doğa harikası yok. Evet, işte buradan görebiliyorsanız eğer, tabii arkadaşlar, çoğu arkadaşlar içip içip böyle enerji içeceklerini atmışlar. Şişeler falan. Gerçi böyle işte doğamızı kirletenler olduktan sonra doğa ölmeye mahkum kalıyor. <coughs> Oh. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, e, şu şekilde devam ediyoruz ve e, ormanın içine doğru giriyoruz. Tabii e, şu an karanlık çökmeye başladığı için yani kısmen e, ormanın içine girmek biraz tehlikeli olur. Yani şöyle göstereyim. Şuradan devam ediyorum. E, tehlikeli olacağı için bence e, eğer devamını isterseniz yarın e, kaldığımız yerden devam etmeyi ben çok isterim. Eğer e, bu videodan, bu doğa görüntülerinden memnun kaldıysanız ben yarın sizin için devam ederim. Buradan bir yolumuz var. Buradan da bir yolumuz var. E, ben bugün e, dolaşırken buradan girmeyi çok korktum. Yani korktuğum halde e, eğer isterseniz yarın sizinle beraber, yani e, sizin için buradan gündüz vakti girerim. Şu an bu saatte girmek istemiyorum çünkü tamam güneş olsa bile karanlık. Karanlık ol, karanlık yani, o yüzden giremiyorum. Ama eğer devamını isterseniz sizinle beraber e, part iki, part üç olarak bu videonun devamını yapmak isterim. Eğer isterseniz e, yorumlarda belirtin ve birlikte bu güzelim doğayı keşfetmeye devam edelim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.